Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Bayramın son günü, kampanyanın son günü diyoruz. Bu akşam yirmi dört sıfır sıfıra kadar bizimle iletişim kuran, e, bakımlar için bilgi almak isteyen, dekontu gönderen gönül dostlarıma yirmi dört sıfır sıfıra kadar bütün bakımlarımız kampanyalıdır. Sadece yorumlara yazdığımız WhatsApp numarasından kampanyalı bayram bakımı yapmak, almak istiyorum demek yeterlidir. Kıymetli dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Genel bakımlarda niyet önemlidir, enerji göndermek önemlidir, kolektife dahil olmak önemlidir. Can dostlarım, eğer bu videoya denk geldiysen abonelim, o abonelerime özel olduğu için abone olup niyetime tabi olabilirsin. Şimdi aklımızdaki, kalbimizdeki beklentilerimiz, niyetlerimiz, arzularımız diyelim. Bizim için hayırlı olanı Rabbim versin diyelim. Bayramın üçüncü gününe özel güzel bir bakım olsun diyelim. Kahve falımı zamansız zamana niyetlenip sizlerle görselini öncelikle paylaşmak istiyorum can dostlarım. Sen de bu niyete tabi olmak istiyorsan, bu dileğe tabi olmak istiyorsan zaten fincanımı görüyorsunuz. Niyetini, dileğini tut, pozitif enerjilerini gönder. Zamansız zamana niyetlendiğim huzur saatim başlasın diyelim. Aşkın, mutluluğun, huzurun sıkıntı olmuş. Yaşadığın şeyler seni çökmüş, çöküntüye uğratmış. Aslında itibarlı, haysiyetli, kendini idare edebilen, elde etmek istediği her şeyi kazanabilen, yaşadığı yaşayacağı sıkıntılı olayları çözüm odaklı çözebilen gönül dostummuşsunuz. Mutluluk, huzur seninlenmiş. Şimdi ise mutluluğun, huzurun yerine sıkıntı almış. Bu sıkıntılı süreçte Benliğinden, kişiliğinden özveri vermişsin fakat bir şeyleri hala oturtturamayan, düzeltemeyen gönül dostlarım bakımımda hakim. Ama parlak bir dönem var. Her şey sanki senin istediğin gibi yavaş yavaş düzene giriyor. Bereket, mutluluk. Bereket, mutluluk senin üzerine yağacak. Aslında zaten uzun süredir mutluluk için, huzur için, beklentilerin için bir şeyler yapmak için artık ayaklanmışsın. Planların var, projelerin var, tasarıların var. Bu plan, proje, tasarıların sana şahane gelecek gönül dostlarım. Bu plan projelerinden bir şeyler artık yoruna girecek. Bu bir şeylerdeki kastım, kısmet için niyete girdiysen kısmetlerin çoğalacak. Şansın açılacak. Kısacası seni güzellik bekliyor. Bu şansından beraber bu yeni bir aşk olabilir. Ya da ayrıldığın, küstüğün, beklemediğin kişiden bir teklif olabilir. Kısacası seni bir güzellik bekliyor. Seni bir sürpriz bekliyor kıymetli dostum. Aslında yaşadığın bazı olaylarla duygularının da karıştığı ve e, aklının da karıştığı bir sürece girdiğin aslında doğrudur. Ama e, büyük bir kartal çıkmış. Bu kartal uğrunda mücadele ettiğin her neyse onu kazanacağını işaret ediyor bugünkü yorumum. Aslında maddiyat yolunda bolluk bereket bekleyen gönül dostlarıma bir tüyo vermek isterim. Falında gölge var. Onurlu, kişilik sahibi, itibarlı, haysiyetli, güçlü bir insanın yararı, faydası, bundan yarar fayda göreceğini sana söyleyebilirim. Eğer ki beklentin maddiyat parayla ilgili ise. Eğer beklentin yeni bir aşk içinse, yakın sürede tanışacağım bir kişi ve bu kişinin iyi bir insan olması, dileklerinin de nihayet gerçek olmasını bize gösteriyor.
Ama eğer ki niyetin eski sevgilin, eski dediğim küs olduğun, ayrı olduğun eşin, partnerinse büyük bir sevinç var kapında. Tez zamanda çok mutlu haberler alacaksın ve bu konuda yaşayacağın şeylerle ilgili kutlaman da mümkün. Kutlama yapacak gönül dostlarım hakim. Fakat evli olan gönül dostlarım, eşinden, partnerinden ayrı olan gönül dostlarım, aile içi bütünlüğün, aile için başarıların, mutlulukların, mutlu bir yuva, mutlu bir evlilik olarak bana yansımış kıymetli dostum. Şimdi can dostum, ilişkin yoksa ilişkide şansın açılacak dedim. İlişkin varsa ki evliysen iki kalp çıkmış, bu iki kalp senin için el ele diyor. Ama nazar var bir, araya girenler var iki. Nazar için daha önceki videolarımda paylaştığım şeyler var. İzlerseniz hemen hemen her üçü üç dört videoda bir e, değişik şeyler paylaşıyorum. Nazarla ilgili bunları yaparsanız kanıtlandığını söyleyebilirim size. Ama şunu bil ki nazarın yük-, çok yüksek. Şunu bil ki arana giren kişilerde hakim bilgin olsun. Şimdi can dostum, dokuz rakamı çıkmış. dokuz rakamının altında da Ş, K, R, D, L, C harfleri çıkmış. C veya Ç olabilir. Biliyorsunuz noktalı noktasız harfler her ikisi de olabiliyor. Harflerimizi tekrarlayalım. S veya Ş, K, R, D, L, C veya Ç. Adında veya soyadında. Aklındaki kişinin adında veya soyadında bu harfler varsa dokuzlu vaatler veriyor bize. Dokuzlu vaatleri takip et. Muhteşem bir gelişme, muhteşem bir haber var. Ayın dokuzu olur, on dokuzu, yirmi dokuzu, dokuz gün sonra gibi bir tarihte güzel bir, muhteşem bir haber var. Bu gelen haberle ruhun bile aydınlanacak.
Bu gelen haberle çok güzel şeyler gelişecek. Can dostum, arı çıkmış. Arı, harcadığın gücün, uğraştığın şeyin, hak ettiğin şeyin artık önüne çıkması. İşle ilgili bir sıkıntın varsa paraya, derdin varsa dertlerinden yakın zamanda kurtulacağına, hak ettiğin değeri göreceğine işaret ediyor benim bugünkü yorumum. Hmm. Can dostum, ufak bir kız çocuğu var. Düşman diye gördüğün kişi sana kötülük yaptığını düşünen bir kişi var falında. Düşman görebilirsin, yanlış yaptığını, kötü yaptığını, seni üzdüğünü düşünebilirsin. Düşman gördüğün kişi sana düşmanın olmadığını ya da bundan sonra düşmanlık yapmayacağını, sana dostça yaklaşıp senin gönlünü almaya, sana yaklaşmaya çalışabilir. Sadece yaklaşmakla kalmayıp bu insan, bu insanın sana iyiliği de dokunacak. Senin sağlam karakterin, güvenilir olmanın, olman, e, herkesin yanında olman, sözlerini tutman, iyiliksever olman, pek çok yerde iyiliğin konuşulacak. Pek çok yerde sohbetin edilecek, takdir görüldüğünü, takdir gördüğünü duyacaksın can dostum. Şimdi iki kişi muhabbet kuşu gibi çıkmış. Güzel çıkmış. Ağız ağza verip konuşacağın, anlaşacağın, uzlaşacağın ve artık yaşadığın sıkıntıların biteceği bir gündem söz konusu. Oldukça huzurlu bir döneme gireceksin. Kısaca Muhteşem olan şeyler yaşarken Mayıs ayının sana bereket ayı, şans ayı, kısmet ayı, hayalini kurduğun şeylerin anahtarının ayı olacağını söyleyebilirim. Beklediğin bir kişi varsa, hayatına dönmesini, girmesini istediğin bir kişi varsa bil ki o da seni bekliyor. Enerjileriniz çarpışıyor. Bize düşen Allah kavuştursun demek. Ayrıca kocaman bir filin çıkmış. Bu filde şansın, kısmetin habercisi gönül dostlarım. Hem tabağımıza hem fincanımıza bakarken birlikte duru görü enerjimi de karşılaştırıp bakalım bakımımızı şöyle bir devam edelim, bize neler çıkmış. Bereketinizin arttığı, rızkınızın arttığı, e, güzel bir iş, bol paralı bir iş demek doğru olur yaşantınızda. Ama bu parayı doğru yolda kullanıp kullanmayan, kullanamayan gönül dostlarım çıkmış. Eve takan var. Ev almak isteyen var. Bembeyaz bir kapın çıkmış. Eğer ki niyetinde ev almak, ev değiştirmek varsa kapın bembeyaz. Senin için güzel olacak. Ama şunu bil ki eğer ki kısmetini, paranı, şansını, işini doğru kullanamazsan, doğru harcayamazsan senin için üzüleceğin bir fırsat, bir daha zor yakalayacağın bir fırsat olacağını seninle paylaşmak isterim gönül dostum. Sevinç gözyaşım var. Bu sevinç gözyaşı senin için önemli bir haberin yaşı. Güzel bir haber alacaksın. Sağlık haberi bekleyen gönül dostlarım. Mide sıkıntısı, sırt, bel ağrısına özellikle bugünlerde dikkat diyorum. Mide, sırt, bel. Ama stresin getirdiği hastalıkları da lütfen saymayı unutmayalım. Stres de hakim bugünkü yorumumda.
Can dostlarım, noktalar çıkmış. Bu noktalar bazı şeyleri noktalama zamanının gelip de geçtiğini bize söylüyor. Bitirmen gerektiğini, noktalaman gerektiği şeylere zamana bırakmışsın ama zaman doğru zaman. Artık e, bir yolunu bulup bir şeyleri temizlemen gerektiğini ve bu temizlikten sonra önünün açılacağını söyleyebilirim. Aileden bir konuda bir destek de istemen mümkün. Bu temizlik olayı olabilir. Bu hane ile ilgili olay da olabilir ama ailenden destek görmek istediğin bir sürecin. Birinden, annen, baban, akraba, aileden birinden bir konuda yardım, destek. Ama hayal kırıklığı. İstediğin desteği, istediğin yardımı göremeyeceksin. Ailenden görmediğin destek, yardım sana kırk kat yabancıdan gelecek ve bu gördüğün desteğe sevinsen mi, üzülsen mi bilemediğin bir süreç var. Çünkü ailenden gelmediği için üzüleceksin ama bu desteği gördüğün için de sevineceksin. Sosyal çevrende sevilen bir insanken kendini kapatman, sosyal çevrenden kopman senin pek çok alanda sıkıntılı süreç yaşamana sebep oluyor. Bu sadece eğlence olarak değil, sosyal çevrenden kopman e, pek çok konuda işlerinin, düzeninin de kötü gitmesine sebep olmuş. Çünkü sosyal çevren kuvvetli, sosyal çevrenden aldığın destek çok önemli. Benim niyetime girirken anahtar bekleyen gönül dostlarım, anahtar niyetine giren gönül dostlarım, beklediğin anahtar ev veya iş üzerine ise kapın temiz.
Birazcık dikkat diyor sadece yorumum. Bu dikkatli, bu arayıp sorayıp araştırıp düşünüp yapacağın anahtar seçimi sana güzel olabilir. Ama bu anahtar seçimi araba üzerine ise dikkat diyor, henüz erken diyor. Eğer fırsat olarak düşünüyorsan önüne daha güzel fırsatların çıkacağını söylüyor. Hem de bu fırsatların hiç beklemediğin kadar güzel olacağını söylüyor. Yakın çevrendeki insandan birisi, bir yakının. Bu dostun, arkadaşın da olabilir, hısım akrabanda. Ama yakın çevrenden biri sürekli şikayette bulunuyor. Hayatından memnun olmuyor. Yaşadıklarına, aldıklarına, gördüklerine şükretmiyor. Kısacası hayatından memnun olmayan biri. Bu kişi sizi olumsuz etkiliyor. Eğer ki uzak durabiliyorsanız ondan uzak durun. Ama bu kişiden uzak durmam mümkün değil diyorsan eğer, yani sana kan bağın, can bağın kadar yakın bir insansa bu insana biraz nasihatta bulunman gerekecek, bilgin olsun. Hayatını toparlaması, düzene koyması bakımından can dostum. Aşk konusunda akılcı davranırsan, aşk konusunda dikkatli davranırsan, beş yıldızlı bir aya girdiğini, büyük mutluluklara erişmek üzere olduğunu söyleyebilirim. Tek söyleyeceğim şey tadını çıkart. Ama hayatına artık kararlı adımlarla yön vermen gerektiğini, ancak mutluluğu o zaman yakalayacağını da söylemeden edemeyeceğim. Önce kararlı adımlar atmalısın. Bu kararlı adımlarını atarken duygularından değil, aklınla hareket etmeli ve zorlandığın bu süreç, duyguların başka şey söylerken, aklın başka şey söylerken, duygularından hareket etmek istemen, bu karmaşa, bu kararsızlık biraz canını sıkabilir ama mutluluk, mutluluğun anahtarı buna bağlı çıkmış.
Çalışkan olan, azimli olan, çalışan gönül dostlarım. Bu kadar çalışıyorum. Maddiyat yönünden hiç ferahım, refahım yok. Para kazanamıyorum. Kazansam da geçinmekte zorlanıyorum. Parasal sıkıntılarım çok. Para geliyor mu diyen gönül dostlarım. Ama çalışkan ve azimli olarak, yani havadan bir para değil bu. Çalışkan ve azimli olan, işiyle gücüyle uğraşan gönül dostlarımın sonuçlarının güzel olacağını ve e, şu anda çektikleri maddi sıkıntıların çözülmesi için bir takım haberleri olduğunu söyleyebilirim. Bu gelen maddiyat yönündeki, parasal yöndeki haberin sana büyük sevinç yaşatıp adeta mutluluktan havalara uçuracak. Bu gelen parasal yönden gelecek olan haberin senin planlar, projeler yapmanı, bu gelecek paranın değerlendirilmesi konusunda bir hayal kurmanı veyahut hayatına yön vermeni sağlayacak. Ama unutmayalım ki ne dedik? Çalışkan ve azimli dostlarıma hitap ediyor bu sözüm. Ama bir şeylere sahip olmak isteyen, mala, mülke, paraya sahip olmak isteyen gönül dostlarım, kariyer yapmak isteyen, ön plana çıkmak isteyen gönül dostlarım, daha fazla çaba harcamanız, yeni kararlar almanız ve hayalden çok gerçeklere koşmanızı önerebilirim. Ama yakın zamanda istekleriniz gerçekleşecek. Yeni atılımlar var. Yeni atılım arzusu duyanlar var. Korkmadan cesaretle bir şeylere iş konusunda yeniden başlayabileceksiniz. Zaten siz şu anda bazı sıkıntılarla mücadele veriyorsunuz. Yakında emekleriniz, çabalarınız, çalışkanlıklarınızla bu mücadeleniz son bulacak. Sonda mutluluk olacak kıymetli dostlarım. Bir başarı sizinle, bir refah sizinle. Beklemediğiniz kadar temiz güzel kazanç seninle. Ve huzurlu bir süreç başlayacak diyebilirim gönül dostlarım.
Benim bugünkü yorumum uzun süredir gönlünde yer alan dileğin neyse, uzun süredir olmasını istediğin dileğin neyse, bakıma girerken, yoruma girerken tekrar etsen bile niyete dahil ol, tekrar dileğini söyle, aldım kabul ettimle noktala. Çünkü gönlünde yer alan, uzun süredir beklediğin her neyse dileğin gerçekleşecek demek istiyorum. Uzun süredir olmayan, olmasını istediğin şey gerçekleşecek. Mayıs ayı sana hoşluk, bereket, güzellik getirecek. Zirve bu ay sensin. Beni dinleyen, benimle birlikte kalan, beni mutlu eden herkese Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Dualarım sizinle, dualarınızı esirgemeyin derken yorumlarınızı, beğenilerinizi beklediğini söylemek isterim. Kendinize güveneceğiniz, kendinizi huzurlu hissedeceğiniz, kendinizi mutlu hissedeceğiniz süreciniz olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gönül dostlarım.